Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Güzel Türk oyuncusu Hande Erçel'in birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hande Erçel, Sen Çalkak mı dizisiyle herkes tarafından çok sevildi. Bu dizinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Hüseyin birlikte aşk yaşadılar. Aşklarını herkesten saklasalar da ortaya çıkmış. Ve ee, bizlerde bizler de onların birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Yeni dizimiz lütfen kanalıma abone olmayı, kol kol yorum yazıp bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.